Selamünaleyküm.
Buyurun, hoş geldiniz. Nasıl yardımcı olabilirim?
Mazlum içeride mi?
Mazlum kim abi? İçerisi yok abi. Dükkan bu kadar zaten.
Sen şu dolabı döndürsene bir.
Ne dolabı abi?
Dönme dolabı abi. Hadi.
Yalnız biliyorsundur abi. Cep telefonu almıyoruz.
Mazlum.
Aa, ciğer. Beyler ufaktan uzayalım. Hadi hallederiz sonra. Hadi abiciğim. Hadi inceden uzayalım. Hadi. Gel otur şöyle. Özlettin ha.
Çok yıl oldu çok. Maşallah senin tezgaha aynen devam.
Yok be Zafer. Hiç göründüğü gibi değil. Boksa ilgi kalmadı artık. Eski müdavimlerde olmasa var ya neredeyse kapatacağız tezgahı.
Ulan gören de seni var ya hakikaten mağdur zanneder ha. El birliğiyle dört koldan camianın içine ettiniz, üzerine gömdünüz. Arkasından ağlayarak Fatiha okuyorsunuz. Ne güzel ya.
Vallahi ciğer. Sen sevdiğinden gelmişsindir zannettik ama sen bildiğin sövmeye gelmişsin.
Sövmek gibisine değil de şu gül cemalini görünce eski defterler geldi aklıma. Neyse hiç girmeyelim biz oraya. Benim senin yardımına ihtiyacım var mazlum.
Emrin olur ciğerim. Bugün yaşıyorsak sayende. Sen beni o tefecilerin elinden almasan.
Tepeciyi geç. Benim senin yardımına ihtiyacım var diyorum o kadar.
Eyvallah. Sen sıkıntını söyle, ne gerekiyorsa yaparsın.
Tansel Başaran. Yüzünü düşürme. Bana o adamın bir tane açığı lazım. Çok değil bir ya. Şike, maç ayarlama, doping, hakem sıkıştırma. Bir tane açık, iki değil bak.
Eyvallah. Eyvallah da. Sen bu adama nasıl bulaştın be ciğerim?
Ben bulaşmadım mazlum. O bana bulaştı.